Herkese merhaba arkadaşlar. Webnode kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir ürün inceleyeceğiz. <clears throat> O zaman hadi çok gecikmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü ürünümüz bir mekanik klavye gamebooster Radiance. Bu klavyeyi incelememin sebebi dış görüntüsü çok güzel ve bulabileceğiniz şu anda belki de en ucuz ve kaliteli mekanik klavye. <clears throat> Ben çok araştırdım ama daha kaliteli ve daha ucuzunu bulamadım. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemiş olayım. Bu videolar çekerken bir sponsorum yok. Hepsini kendi imkanlarımla bulup çekiyorum. Ya arkadaşlarım bazıları abi şunu çek şunu çek demiş de şu an pek mümkün olmayabilir onları çekmem. İnşallah ilerleyen tarihlerde sizin istediklerinizi de çekeceğiz. Neyse hadi kutuyu açalım. Şurada bir şey var. Açtık. Nasıl çıkaralım? Şöyle. Buradan hepimizin çok okumayı sevdiği bir kullanma kılavuzu. Çok hep bayılıyorum. Klavyemiz de burada. Çıkaralım. Kablosu var. Alalım. Böyle çok değişik bir şey oldu. Kutunun içinden çıkarken yükseltme ayakları açıktı klavyenin. Ne yaptınız lan? Kullanılmış klavye mi verdiniz? Evet. İşte klavyemiz bu arkadaşlar. Yani üstüne baktığım zaman şurayı ben metal sanmıştım ama tabii ki de değilmiş. Zaten bu fiyatta metal bir gövde beklemek biraz hayal olurdu bizim için. Yani çok değinilebilecek bir şey yok. Switch, red switch kullanılmış klavyede. Daha sessiz, daha güzel. Ya tabii blue switch seven arkadaşlara bir şey söylemiyorum ama geceleri evde sürekli uyuyan biri varsa mecbur red switch kullanacağız. Basım hissiyatı, yani ben kendim SteelSeries kullanıyorum. Karşılaştırma gibi bir niyetim yok ama yani bir tık şey gibi ya, çok böyle aşırı plastiğe basıyormuşsun gibi hissettiriyor. Ne bileyim, sanki klavye sadece plastikmiş gibi. Şu üstündeki tabla çok plastik, <laughs> çok plastik tahta gibi bir şey, çok saçma.
Verilir mi verilmez mi? Fişe takıp hep beraber aydınlatmasını görelim. Geceleri bizi doyuracak mı bakalım. Şöyle kablosunu uzatıp hemen şuradaki bir hadi bakayım. Evet. Şu an klavye kendine geldi. Şöyle şuraları yükselteyim. Şöyle siz de benim gibi görün. Bu arada şuradaki ejderhanın yandığını düşünüyordum ben. Yani fotoğraflarda, bir tane fotoğrafta buranın yandığı gösterilmişti. Benim için bir tık bir eksi oldu. Zaten her tarafı eksi aslında da işte fiyat. Türkiye'de yaşıyoruz. Modlara bakalım. Şöyle bir oyun modu var. Sadece WASD ve yön tuşları çalışıyor. Buradan sırayla geçiş yapıyoruz herhalde. Nefes alma modu var. Şöyle RGB geçişler var. Kanıp kaldı orada. Yok, tamam. Karışık. Ortaya yallah. Şöyle dalga modu var. Burada da şöyle bastığınız tuşa yanıyor mu? Yok. Bastığınız tuş yanmıyor. Ben burada rastgele basmışım. O yüzden yanmış. Yani benim genelde kullandığım mod bu. En yüksek ışığı. Buradan ışık düşürülmüyor mu? Şöyle bakalım. Evet, buradan kısılıyor ışık. Şu an fonksiyon çalışmıyor muhtemelen. Çünkü ışığın, evet, fonksiyon tuşları çalışmıyor. Yo, hızlandı. Böyle yapınca yavaşlıyor. Böyle yapınca bayağı bir hızlandı. Yo, ama ışık açıp kapamada bir sıkıntı var muhtemelen. Bu tuşlar çalışmıyor. Bir bilek dayaması çıkmadığı içinden, yani kimin için ne gibi bir sorun arz eder bilmiyorum ama ben bilek dayaması olmadan kullanamıyorum klavyeyi. Yani bileğim şöyle bunun üzerine, masanın üzerine geldiği zaman olmuyor benim için, pek bir anlam ifade etmiyor. Yani onun haricinde çok konuşulacak bir şey de yok aslında. Red Switch, şu yüzeyi plastik, sert plastik ABS'den. Ayakları yeterli yükseltme için. Yani daha yükseğini zaten kullanamazsınız. Daha düşüğü de çok düşük olurdu. Çok iyi. Yükseltme olayı çok iyi. Ben bunu 480 liraya aldım. Yani bu devirde bir mekanik klavyeye Verilebilecek en muazzam para olması lazım. 480 lira şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Dolar bu haldeyken. Yani fiyat performans ürün diyebilirim. Tabi oyun testlerini falan yapmadık. Klavyeli oyun testi yapmayı da ben anlamıyorum. Yani neyi test edeceğiz abi? Tuşlar basıyor diye mi test edeceğiz bilmiyorum ama yani ufak bir Valorant akar mı diye düşünüyorum. Akar. Ufak bir Valorant yapalım. Ondan sonra basış hissiyatından falan yine bahsederiz. O zaman bir oyun testine geçelim.
Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Savaş.
İşte ve öğren.
Evet arkadaşlar, bir Valorant testini yapalım dedik. Öldüm. Şimdi ufaktan size
Güle güle.
yani ne hissettiğimi söyleyeceğim. Yani bu sponsorlu bir şey olmadığı için doğru bir şekilde konuşacağım sizlerle. Yok babacım yok. Git bıçak bıçak yok. <clears throat> Çok kaliteli bir his veriyor desem yalan söylemiş olurum. Çünkü böyle aşırı kaliteli bir his verdiğini söyleyemem sizlere.
Tamam.
Ama yani mekanik klavye kullanıyormuş gibi hissediyorum.
Rahat asker.
Ya hiç yoktan iyidir. Şu an normal bir klavyeyi bile bu fiyatlara alamazsınız çünkü. Oğlum bir rahat dur yerinde ya. Normal bir klavyeyi bile bu fiyatlara alamazsınız çünkü. Ya tabii takdir sizin ama bence alınabilecek, bu fiyatlara alınabilecek en iyi klavyeyi Gamebooster yapmış. Çok çok iyi. Ya bu fiyatına göre beklentinizi çok yüksek tutmadan mekanik klavye kullanmak ben istiyorum diyorsanız tam size göre bir klavye. Neyse şimdi oyun testini bitirip artık son bir inceleme yapalım. Sonra da kapatalım. Hadi son bir kill. Hadi gel buraya aslanım. Nerede? Dur o yukarıdaki yavşak ne yapıyor? Hadi. Tamam gelin hadi. Evet arkadaşlar. Oyun testinde yaptığımıza göre son bir edindiğimiz bilgilerin hepsini bir araya toplayıp videoya son verelim. Beni üzen konu şu oldu. Buranın metal olmaması. Metal bekliyordum. Değilmiş, plastikmiş. Ya çok da gerekli mi değil ama metal olsaydı daha hoş hissettirirdi. Bu fiyatlara alınabilecek en iyi mekanik klavye olduğunu düşünüyorum. Yani daha önce çok klavye kullandım ama bu gerçekten öbürküler kadar kötü değildi.
Tuşların geri hissiyatı sanki mekanik değil de onboard kullanıyormuşsunuzcasına hissettirebilir bazen. Ama dediğim gibi bu fiyat bandında çok da aramayacağız. Daha sağlam normal bir klavyeden. Bir de şu konuya, şu RGB ışıklar konusu. Şimdi hangi modu alırsak alalım, burası yeşil, burası işte turkuaz, kırmızı, mor, sarı, mavi. Hangi modu alacak olursanız olun bu renkler kesinlikle değişmiyor arkadaşlar. Sürekli aynı şerit üzerinde aynı düzlemde çalışıyor. Yani bunu bir aklınızda tutun bence almadan önce. ARGB bir klavye isteniyorsa ya zaten onlar driver'lı falan oluyor. Ya zaten bir tık değil iki tık, neredeyse iki katı bir fiyat vermeniz gerekiyor şu an. Adreslenebilir bir klavye almanız için tam blue switch veya red switch fark etmiyor. Yani bu kadar. Bence alınabilir. Onayımızdan geçti. Bir sorunu bir sıkıntısı yok. Tuşların geri hissiyatı dediğim gibi biraz böyle tam mekanik gibi değil ama red switch sonuçta. Daha sessiz olduğu için daha geri tepmeleri biraz daha yumuşak oluyor. Blue'da çok daha sert geri tepmeler. Yani parmağınızla hissedebiliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu abone olup yorum yapıp bir beğeni atmayı az görmeyin bana. Daha yeni başlıyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Teşekkürler. Hadi iyi geceler herkese.